Bilişim Türk Uzman Öğretmenlik Konu Tarama Testi 28. Deneme Sınavı. 28. Sınavımız Uzman Öğretmenlik Yetiştirme Programı PDF, 266. ve 276. sayfalar arasındaki konulara yönelik tarama testidir. Kanalımıza abone olmanız, bildirimleri açmanız, videoyu beğenmeniz ve kanalımızı paylaşmanız bizleri mutlu eder. İyi çalışmalar öğretmenim. Birinci soru. Marjinal gruplar, yoksul ve savunmasız bireyler, hapishanedekiler, mülteciler, ebeveynsiz çocuklar, çocuk işçiler, okuma yazma bilmeyen ve refakatçisi olmayanlar ile çeşitli özelliklerinden dolayı toplum geneline aykırı olduklarının düşünülmesi nedeniyle dışlanmaya maruz kalanlar olarak ifade edilmiştir. Marjinal gruplarla ilgili bu tanım hangi uluslararası toplantıda ortaya konulmuştur? A. Salamanca Bildirgesi ve Eylem Çerçevesi. B. Herkes için Eğitim Dünya Konferansı. C. Uluslararası Ekonomik, Sosyal ve Kültürel Haklar Sözleşmesi. D. Dünya Eğitim Forumu Dakar Çerçevesi. E. UNESCO Sandberg Bildirgesi. Birinci sorunun cevabı D. Dünya Eğitim Forumu Dakar Çerçevesi. İkinci soru. Aşağıdakilerden hangisi 2000 yılında Senegal, Dakar'da toplanan Dünya Eğitim Forumu Dakar çerçevesinde ele alınan konulardan birisi değildir? A. Herkes için eğitim hedeflerine ne düzeyde ulaşıldı? B. Erken çocukluk eğitimi. C. Kız çocuklarının eğitim sürecine dahil edilmesi. D. Yetişkin okuryazarlığın artırılması. E. Engelli öğrenci eğitimi. İkinci sorunun cevabı E. Engelli öğrenci eğitimi.
Üçüncü soru. Bu bildirim özel gereksinimli bireyleri sosyal ve ekonomik olarak engelleyen sosyal, fiziksel ve tasarımsal engellerin ortadan kaldırılmasına yönelik bütüncül bir strateji ortaya konulmuştur. Avrupa genelinde özel gereksinimli bireylerin meslek edinme, eğitim, bağımsız hareket edebilme ve ulaşımdan yararlanmalarına ilişkin bir çerçeve niteliği taşımaktadır. Avrupa Komisyonu tarafından 2000 yılında yayımlanan bu bildiri aşağıdakilerden hangisidir? A. Engelsiz Avrupa Tebliğ. B. Avrupa Komisyonu Engellilik Eylem Planı. C. Birleşmiş Milletler Engelli Hakları Sözleşmesi. D. Eğitim 2030 Eylem Çerçevesi. E. Eğitimde kapsayıcılık ve eşitliği sağlama. Üçüncü sorunun cevabı A. Engelsiz Avrupa Tebliğ. Dördüncü soru. Engellerinden dolayı ayrımcılığa maruz kalmaksızın iş sahibi olma ve istihdam, toplumsal politikalara özel gereksinimlilerin dahil edilmesi ve sosyal ortamda herkes için ulaşılabilirliğin sağlanmasına ilişkin 2010 yılına kadar yapılması önerilenler ele alınmıştır. Öneriler hangi toplantı çerçevesinde ortaya konulmuştur? A. Engelsiz Avrupa Tebliğ. B. Avrupa Komisyonu Engellilik Eylem Planı. C. Birleşmiş Milletler Engelli Hakları Sözleşmesi. D. Eğitim 2030 Eylem Çerçevesi. E. Eğitimde kapsayıcılık ve eşitliği sağlama. Dördüncü sorunun cevabı B. Avrupa Komisyonu Engellilik Eylem Planı.
5. soru. 1983 yılında çıkarılan yasa özel gereksinimli çocukların tipik gelişim gösteren akranları ile bir arada eğitim görmelerine ilişkin gerekliliği ifade eden ülkemizdeki ilk yasadır. Aynı zamanda bu yasa özel eğitimle ilgili doğrudan çıkarılan ilk ve en kapsamlı yasa özelliğini taşımaktadır. Özellikleri verilen bilgiler aşağıdakilerden hangisine aittir? A. 2916 sayılı Özel Eğitime Muhtaç Çocuklar Yasası. B. 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu. C. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu. E. 5378 sayılı Engelliler Hakkında Kanun. E. 6883 Karar sayılı Geçici Koruma Yönetmeliği. 5. sorunun cevabı A. 2916 sayılı Özel Eğitime Muhtaç Çocuklar Yasası. 6. soru. Kapsayıcı eğitimin önemiyle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Çocukların güçlü yanlarını öne çıkarır. B. Ayrımcı yaklaşımların önüne geçer. C. Çocuklar arasındaki farklılıkları gözeterek eğitimi şekillendirir. E. Tüm çocukların toplumsal yaşama katılımını sağlar. E. Sivil katılım, istihdam ve toplum hayatını kapsayıcı hale getirir. 6. sorunun cevabı C. Çocuklar arasındaki farklılıkları gözeterek eğitimi şekillendirir. 7. soru.
Tarihsel süreçte gelinen aşama kapsayıcı eğitimin önemini açıkça ortaya koymaktadır. Özellikle uygulama boyutunda konuştuğumuz tüm bu yararların uygulamada karşılığını bulabilmesi büyük önem arz etmektedir. Aşağıdakilerden hangisi kapsayıcı eğitimin uygulama boyutunda dikkat edilmesi gereken konulardan birisi olamaz? A. Erişilebilir ve kapsayıcı öğrenme alanlarının oluşturulması. B. Eğiticilerin mesleki gelişimine destek verilmesi. C. Çok sektörlü bir yaklaşımın kullanılması. D. Toplumun sürece dahil edilmesi. E. Eğitim ortamının toplumdan izole edilmesi. 7. sorunun cevabı E. Eğitim ortamının toplumdan izole edilmesi. 8. soru. Aşağıdakilerden hangisi kapsayıcı sınıf sosyal ekolojisi özelliklerinden birisi olamaz? A. Akran etkileşimi. B. Yetişkin çocuk etkileşimi. C. Sosyal ilişkiler. D. Etkinlik ortamı. E. Aidiyet. 8. sorunun cevabı D. Etkinlik ortamı. 9. soru. Aşağıdakilerden hangisi kapsayıcı sınıf ortamlarının geliştirilmesine yönelik bir düzenleme olarak kabul edilemez? A. Dolaplar, materyallerin düzenlenmesi. B. Sınıfta yer alan görsellerin düzenlenmesi. C. Öğrenme merkezleri ve etkinlikler. D. Günlük akış rutinleri. E. Oturma planını başarıya göre dizayn etme.
9. sorunun cevabı E. Oturma planını başarıya göre dizayn etme. 10. soru. Okul yöneticilerinden başlayarak merkez ve taşra birimlerindeki idari karar verici pozisyonlarında yer alan kişiler kapsayıcılık bağlamında okula bir vizyon belirleme, bu vizyon için destek bulma ve okul personeli ile çalışarak okulu başarılı bir okul durumuna getirme konularında önemli rol oynar. Bu kişiler kapsayıcı okulun gelişiminde en önemli destek veya en büyük engel olabilmektedir. Açıklaması yapılan kapsayıcı okul ve özellikleri ile ilgili kavram aşağıdakilerden hangisidir? A. Bireysel farklılıklar. B. Okul kültürü. C. Liderlik. D. Farklılaştırılmış öğretim. E. İlkeler. 10. sorunun cevabı C. Liderlik. 11. soru. Kapsayıcı okul bireysel farklılıklara önem verir, öğrencilerin katılımını önemser ve öğretmenler, öğrenciler, idari personel ve aileler başta olmak üzere okulun tüm paydaşlarının öğrenme ve öğretim faaliyetlerinde sorumluluk ve görev almalarını destekler. Kapsayıcı okul bireysel farklılıklarla ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Tüm öğrencilere ve personele saygı ve hakkaniyetle yaklaşılır. B. Tüm görüş ve katkılara değer verilir. C. Tüm paydaşlar başarı için işbirliği içindedir. D. Okul demokratik sınıf ortamlarına sahiptir. E. Sınıf kurallarını öğretmen belirler. 11. sorunun cevabı E. Sınıf kurallarını öğretmen belirler.
12. soru. Bir okulun sınıflarında öğretmenler içeriği ve öğretim faaliyetlerini bireysel farklılıkları göz önünde bulundurarak, farklı öğrenme stillerine hitap edecek şekilde ve farklı beceri ve ilgilere sahip öğrencileri kapsayacak şekilde düzenlemek için alternatif çözüm önerileri üretmeye çalışır. Öğretmen ve öğrencilerde okula yönelik biz ifadesi ön plandadır. Yukarıdaki bilgiler kapsayıcı okulun hangi özelliği ile ilgilidir? A. Liderlik. B. Bireysel farklılıklar. C. Okul kültürü. D. Farklılaştırılmış öğretim. E. İlkeler. 12. sorunun cevabı C. Okul kültürü. 13. soru. Kapsayıcı eğitim ilkelerine göre yönetilen okullar genellikle günlük faaliyetlerine rehberlik eden bir dizi ilkeye dayanmaktadır. Kapsayıcı okul profilini belirleyen bu ilkeleri her okul biraz farklı çalışsa da, çoğu durumda özellikleri çok benzerdir. Aşağıdakilerden hangisi kapsayıcı eğitim ilkelerinden biri olamaz? A. Her tür öğrenciye erişim izni verilir. B. Çocukların sadece öğrenme düzeyindeki artışa odaklanılır. C. Öğretmen bilgi aktarmak, rehberlik ve destek rolüne sahiptir. E. Bireysel farklılıklar dezavantaj değil, gelişime destek noktasıdır. Eğitim fırsat eşitliği ve adaleti temelinde bir hak olarak görülür. 13. sorunun cevabı B. Çocukların sadece öğrenme düzeyindeki artışa odaklanılır.